Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kral Şakir'in Dürümler Karışık kitabını tanıtacağım. Size size bu sefer içini de göstereceğim. Mesela burada uygulamasını nasıl indirdiğini anlatıyor. Burada karakterler anlatıyor. Şakir, Remzi, Fil Necati, Canan, Kadriye, Peyami, Tan- Uyuz Tanju, Mirket, Kumpir, Zürafa Arif, Akbaba Cemşit, Goril Vedat ve Caner. Burada aslında kitap yani çok zevkli. Yani e, birinci sınıflar birinci sınıflar için de uygun, beşinci sınıflar için de, yani herkese uygun. Burada hem böyle şey karikatürleri var. Böyle yapabiliyor. Mesela daha yeni okumayı daha yeni öğrenenler yani sadece buraları okuyabilir. Ama yani sadece oraları okuduğunda çok bir şey anlamıyorsun ama yine de iyi. Böyle. Ben de burada kalmıştım gördüğünüz gibi. Böyle böyle bölümleri var. Dünyanın en büyük karpuzu mesela. Burada da diğer kitapları var. Tek kişilik orkestra, macera devam ediyor. Do- anlatsam film olur. Dostum bu çok havalı. Hayat kısa, filler uçuyor. Arkadaşlar bir de başka kitaplar başka kitapları da var. Yani daha yenisi çıktı arkadaşlar. Burada da yani Cartoon Network'ten olduğunu şey yapıyor. Buradan Go- App Store ve Google Play falan falan filan gösteriyor. Bugün de sizlere Dürümler Karışık Dürümler Karışık adlı bir kitabın tanıtımını yaptım. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.